Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor.
Oo, oo yalpalaya yalpalaya geliyor. Arabayı kırdı.
Dur, dur yavaş beni ezeceksin, dur.
Ana! Oo, direksiyon başında uyuyor. Alkol mü alıyor?
Beyefendi.
Ah. Ah, yeşilleri giymişler.
Nasıl?
Abi var ya, çok güzel bir partiden geliyorum. Arkadaşımın
Uyuyor mu lan bu?
doğum günü vardı.
Ha.
İçi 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 içi.
Abo, adam uçmuş. Ee, nereye gidiyorsun peki böyle?
İnşallah eve gidiyor.
Evet.
Siz polis misin?
Nereden geliyorsun? Polisiz tabii.
Sen kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimsin?
Ben bilmiyorum. O kadar içtim ki kim olduğumu bilmiyorum.
Beyefendi, alkollü araba kullandığınız için size ceza yazmamız gerekiyor.
Evet.
Ama bu arabayı
Adam...
pilot kullanıyor.
He, belli.
Belli zaten, sen pilot olmuşsun.
Hayır, öyle değil. Bu araba Seslo. Seslo bu arabanın oton, otonom sürüşü var bunun.
Oo, yani şimdi nasıl ya? Bir göster bakayım bize.
Seslo! Müziği aç.
Ne yapıyorsun lan? Arabayla oynuyor adam. Lan gel buraya. Kapat, kapat sen de şu müziği. Kapat.
Seslo! Kapat, kapattı senin duydu.
İyi de kardeşim <laughs> bu özellik bütün arabalarda var. Sen kime ne anlatıyorsun ya?
Hayır öyle bir şey yok ya. Bu bana özel bir şey. Mesela siz de deneyin bir tane.
Tamam, anlamanın bir yolu var amirim.
Evet.
Seslo, devam et.
Bak gördünüz mü? Araba gidiyor. Kendi gidiyor. Ben bir şey yapmadım.
Adam, adam haklıymış amirim.
Ulan belki arabayı adamın kendisi sürdü.
Aa, doğru.
Aa doğru mu? Oğlum toparlan kendine gel Allah'ını seversen ya.
Tamam. Bir tane daha, bir tane daha biri geliyor.
Bakın bak geliyor. Güzel bir araba geliyor. Bak bundan parayı alalım artık lütfen.
Hanımefendi. Evet hanımefendi, yavaşlayın. Çok güzel durdunuz. Merhaba.
Merhaba.
Ee, o güzel ehliyetinizi ve ponçik ruhsatınızı alabilir miyim?
Tabii ki. Şurada olacaktı.
Bakayım. Ah, teşekkürler.
Buyurun.
Ee, bir de ben T C'nizi alabilir miyim?
Ee, iki yüz otuz sekiz, seksen sekiz, otuz üç, doksan, altmış, doksan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de Instagram'ınızı alabilir miyim?
Tabii ki. Hande, alt tire, su sesi, alt tire yazıyla.
Benimkisi de gerçek polis elli üç.
Öyle mi?
Ekledim.
Sizin muayeneniz geçmiş.
Ah, ama nasıl olur? Geçen hafta yaptırdım.
Evet işte bir hafta geçmiş. O yüzden ceza yazmamız lazım size. Evet, ben telefonunuzu da alayım.
otuz beş, doksan, altmış, doksan.
Allah'ım numarası bile çok iyi ya. Ee, tamam ben size e, cezanızı bizzat ben yazacağım.
Öyle mi?
Evet, ben sizi çevireceğim tekrar. Yani numaranızı çevireceğim. Size ceza gelecek.
Bekliyorum.
Tamam, siz devam edebilirsiniz.
Ne yapıyorsun lan sen?
Amirim biz de yani iki şey, yok iş yap.
Oğlum kadının niye numarasını alıyorsun sen? Manyak mısın nesin ya?
Çok güzeldi ama.
Parasını alacaksın, numarasını değil ya.
Amirim bir taneden bir şey olmaz ya.
O ne lan? Aha.
Ha, polis geliyor.
Polis, polis geliyor.
Çevireyim mi amirim?
Lan mal mısın? Polis çevrilir mi?
Niye belki evrakları eksiktir.
Kolay gelsin beyler.
Teşekkürler amirim.
Çevirme mi yapıyorsunuz?
Evet amirim, çevirme yapıyoruz.
Bizim bölgemizde.
Burası sizin bölge mi?
Öyle mi?
Biz vallahi bilmiyorduk, kusura bakmayın. Biz hemen gidelim.
Allah Allah oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz lan? He? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz?
Hayır ya.
Yok efendim, dalga falan geçmiyoruz. Aslında şöyle ki biz e, işe yeni başladık.
Hmm.
Evet. Onun için biz haritada tam nerede durmamız gerektiğini bilmediğimizden dolayı buraya galiba geldik ki yanlış gelmişiz, biz hemen gidelim.
Sabah kalktık biz şu köşeye kurulalım ya dedik ama burası da kötü, işler kesat.
Nasıl?
Ne anlatıyorsun oğlum?
Ya müşteriler falan gelmiyor.
Siz hangi şubedensiniz lan?
Başka yerde şubemiz yok efendim.
Evet.
Nasıl?
Evet. Taklitlerimizden kaçın.
Allah
Sakının, kaçının, her şeyi
Ne diyorsunuz oğlum?
Allah ne diyor lan bunlar?
yapabilirsiniz. Evet, neyse e, arabamızı alalım biz yavaştan gidelim.
Ben alayım, arayı alayım.
Evet.
Bu ne lan?
Biz yeniyiz ya. Yeni olduğumuz için bize karton araba verdiler.
Evet.
Tabii dedi, biraz daha ilerleyince gerçek arabaya geçecekmişiz amirim.
Büyüyünce panzer verecek.
Panzer verdik. İnşallah panzere kadar yükseleceğiz.
Tamam çık.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi çıkın hadi hadi.
Bu ne?
Hadi bakalım. Aa, siren.
Hadi. Hadi kendi
Ha şunu da al abi.
Hadi siren sizin olsun.
bölgenize.
Kalsın sizde.
Nasıl?
Size lazım.
Hayret bir şey ya.
Abi ne salaklar var gördün değil mi? Anlamadılar bizim sahte polis olduğumuzu.
Bana bak burası çok güzelmiş lan. Buraya biz mi çöksek acaba?
Abi buraya çökemeyiz.
Niye?
Bura jandarma bölgesi.
Aa, daha önceden niye söylemedin lan?
Ha? Ne oldu abi?
Jandarma geliyor oğlum kaç!
Abi ben nasıl kaçayım? Kurban olayım sana. Şunu alalım bari. Kullanırız senin burada.